Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Heavy Rain'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sonraki bölümümüzün adı Manfred. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bakalım bu bölümde dedektifimizle neler yaşayacağız. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum ve teşekkür ediyorum destek ve yorumlarınız için. Haydi bakalım bu bölümde neler olacak. İyi seyirler. Perşembe on bir on geçe sabah. Bir saat dükkanındayız.
Nothing much changed here.
Burada fazla bir şey değişmedi.
Just the dust and the clocks ticking on and on.
Sadece toz ve işte saatler tik tak edip duruyor yani.
What was that meeting with Charles Kramer at the golf club really about? Why is he so worried about me investigating his son?
Golf kulübündeki Kramer'le konuşma da neydi? Neden oğlunu bu kadar araştırmamı, araştırmamdan rahatsız?
I was crazy to let her come with me. She's trying to help out, but she just gets in the way.
Bana yardım etmeyi istiyor ama hep yoluma takılıyor.
I'll have to talk to her later.
Onunla konuşmam gerekecek.
Manfred!
Manfred, Manfred, kimse var mı?
Manfred! Anybody home?
Tık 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 anca. Buralarda bir şey var mı? Böyle biraz gezmek istiyorum. Sen oturdun buraya, otur bakalım. Odaya girelim bakalım. Burada bir şeyler var mı? Bir bakayım dedim. Yok.
Hi there, Manfred.
Merhaba Manfred.
Who is it?
O kim?
Scott.
Scott, Scott Shelby.
Scott Shelby.
Hatırladın mı beni?
Do you remember me?
Scott?
Scott, Scott tabii ki. Seni görmek çok güzel.
Scott! Oh, yes, of course. Well, Good to see you. How long has it been?
Ne kadar oldu?
Oh, about ten years, I guess.
Oo, neredeyse on yıl sanırım.
Oh, at my age, time means nothing anymore.
Benim yaşımda artık pek bir anlamı yok.
I, I repair clocks, but I try to forget about time.
Saatleri tamir ediyorum ama zamanı tamir etmeyi unutuyorum.
Well, how about you? Are you still with the police?
Senden ne haber? Hala polisle mi çalışıyorsun?
Oh, no, I quit.
Oh, hayır, bıraktım.
I'm a private investigator now.
Özel bir dedektifim.
Uh, this is Lauren.
Bu Lauren.
She's a, she's a friend.
O bir arkadaş.
Hello.
Merhaba.
Oh, hello, young lady.
Merhaba genç bayan.
Well, this, this calls for a celebration.
Güzel. Bu bir kutlama.
I've just the thing. Wait there.
Sadece bir şey var.
I, I'm sure I, I saw a bottle of scotch around here somewhere.
Bekleyin. Bir İskoç içkisi getirecek. Burada bir yerdeydi diyor herhalde. Şarap mı ne getirecekse artık.
Nice to see Manfred again.
Manfred tekrar görmek güzel.
Just like old times.
Eski zamanlardaki gibi. Hı hı.
Do an old man a favor, would you, Scott? Tell him to call back this afternoon.
Sure, no problem. Hello?
Merhaba. Alo.
Yeah, this is Manfred's. He's not available right now.
Evet, bura Manfred'in.
Could you call back later this afternoon?
Şu an müsait değil. Öğleden sonra tekrar arar mısınız? Teşekkürler. Söyledik bakalım. Yardımcı olduk Manfred'e.
Well, to old friends.
Güzel. Eski arkadaşlara.
I'd like you to have a look at an envelope.
Bir zarfa bakmak istiyorum.
I thought maybe you could tell me about the typewriter that was used to type the address on it.
Belki kullanılan e, daktilo hakkında bilgi verebilirsin.
Oh, let's have a look.
Bir bakalım. Al bakalım. Bir mektup veriyor, onu inceletecek.
Now, could you pass me the uh, magnifying glass from behind the counter, please?
Oh, sure.
Arkadan şu büyüteci getirir misin diyor.
My eyes are beginning to fail me.
Gözlerim ben artık taşımıyor diyor. Ben nerede dedi bu arada? Nereden getir dedi. Buradaymış, bulduk. Al bakalım Manfred.
Thanks.
Teşekkürler.
Well, let's see what this envelope has to say for itself.
Bakalım bu zarf ne diyor.
Hmm. A Royal Five. Mm, yes, the shape of the T's and the F's is typical of that model.
T ve F'lerin şekilleri normal görünüyor.
Produced between nineteen oh seven and nineteen twenty-four.
bin dokuz yüz yedi ile bin dokuz yüz yirmi dört arası üretilmiş.
Mm.
Evet.
No doubt about it.
Şüphe yok ki bu bir Royal beş, Royal neyse artık.
It's a Royal Five.
These typewriters, are they rare?
Bu daktilolar nadir midir?
No, no, they're fairly common.
Yo yo yo, o şey yaygındır.
I'd say many folks have one gathering dust in an attic or in their cellar.
Çoğu tozlanır ee, işte şeyde kendi e, tavan arasında bilmem ne de falan işte. Clients diyelim, müşteriler.
You keep a record of all your clients?
Tüm müşterilerinizin kayıtları var mı?
Yes, indeed.
Tabii ki var.
At least the ones who pay.
En azından ödeyenlerin, ödeme yapanların.
Any chance I could get a peek at that?
Onlara bakmamın bir yolu var mı?
Yes, of course.
Tabii ki bakabilirsin.
I keep my account books in the office. Uh, if you're not in a hurry, I have a list of all the clients who ever bought a Royal Five or, or had one repaired.
Yani ofisimde tutuyorum o şeyleri, hesapları. Eğer acelen yoksa tüm müşterilerinki var. Royal beş olanların, alanların veya tamir ettirenlerin bile.
Yeah, that would really help us out.
Hmm.
Bu harika olurdu.
Delighted to help.
Ve yardım ettiğime sevindim.
Give me two minutes, and I'll be right back with the list.
Bana iki dakika verin ve hemen geleceğim. Listeyle beraber geleceğim dedi. Ben de elimden geldiğince arkadaşlar çıktığı anda çeviri yapmaya çalışıyorum.
You think the killer's been here?
Katilin burada olduğunu mu düşünüyorsun?
If he has a nineteen twenties typewriter, he may have needed Manfred's services to get it fixed.
Eğer bin dokuz yüz yirmi model bir e, şeyse, Manfred'in tamir etmesini istiyorsa listeye bakalım diyor ya.
We'll know when we get the list.
Kaçırdım orayı ne dediğini biraz ama. Ne oldu?
Lauren thinks she's about to find the killer.
Katili bulacağımızı sanıyor diyor Lauren.
I'm afraid she's gonna be disappointed.
Sanırım hayal kırıklığına uğrayacak.
Been a while since Manfred went into his office. I should take a look. The killer's name might be in Manfred's papers.
Katilin adı Manfred'in kağıtlarında olmalı.
Been a while since Manfred went into his office. I should take a look.
Ofisine gittiğinden beri ofis, ofisine gideri bayağı oldu, bir bakmalıyım diyor Manfred'e. Manfred neredesin? Manfred bir şey mi oldu
Hello?
Manfred!
yoksa?
Hello?
Merhaba merhaba. Manfred.
Your call is logged, sir. A police car will be there in a few minutes.
Hayda.
I need to know who you are, sir.
Polis arabası gelecek diyor.
Sir? Hello?
Kim olduğunuzu bilmem lazım efendim efendim. Ne oldu ya Manfred'e bir anda? Allah Allah. İnceleyelim. Oh my god. Aman tanrım.
He's dead.
Ölmüş tanrım.
Oh, God. Poor old man.
Zavallı adam.
He didn't deserve to go like that.
Bu şekilde gitmeye hak etmedi. İyi de ne oldu da bir anda arkadaş? O kadar basit mi ya?
Scott?
Scott.
<gasps> Oh my God.
Oh, aman tanrım.
What are you doing?
Ne yapıyorsun?
I'm calling the police.
Polisi arıyorum.
The killer has already called the police. I think he wants us to be his scapegoats.
Katil zaten polis aradı.
We gotta get the hell out of here.
Buradan hemen çıkmamız, çıkmamız lazım.
What do you mean?
Bizim yakalanmamızı istedi sanırım.
We have nothing to do with his death. We were just here when it happened.
Ölmüş durumdayken bu şekildeyken bıra- bırakamayız.
Look, we're running out of time to find Sean Mars. The last thing we need is twenty-four hours in a police station explaining this whole thing.
Zamanımız azalıyor şu anı kurtarmak için. Bunun hepsini polis istasyonunda anlatırız.
Well, so what do we do?
O zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Watch the front door. I'll get rid of our fingerprints from everything we touched since we came in.
Ön kapıya bak. Tüm parmak izlerini yok edeceğim.
You better work fast.
Ve kimsenin gelmediğinden emin ol.
Police are gonna be here any minute.
Ve polis her an gelebilir diyor. Hadi bakalım.
What are you doing, Lauren? If someone comes in, we're gonna be in trouble.
Biri gelirse bela, bela, başımıza bela açacaksın diyor.
These are Manfred's account books. He must have been looking for one of the royals when he was killed.
Başımız belaya girer.
Forget it. We gotta get out of here fast.
Hemen buradan çıkmamız lazım. Acele et. Bırak bunları ya. Allah Allah.
The office window. Might have left prints there.
Office window. Tamam. Acele et.
Don't forget to clean Lauren's prints, too. Don't want her to be mixed up in this. Quick. Gotta find everything Lauren and I touched since we came in here.
Acele et, acele, acele. Acele edelim.
The glasses. The telephone. What else?
Telefon. Evet, telefon vardı.
Scott, are you gonna be much longer? The police will be here any second.
I'm almost finished. I'm running out of time. Gotta move faster. Where did we leave prints? Gotta remember. Fast. Police will be here any second. Gotta get out now.
Hadi çıkalım hadi.
That's it. We're done.
You get all the prints?
Hang tight. I'll just check one last time I haven't forgotten anything.
Başka kalmadı herhalde. Çıkalım.
That's it. We're done.
You get all the prints?
Yes. Öyle olduğunu umuyorum.
I got what I got. It should be enough to prevent them from finding us. Uh, come on, let's go.
Belki de unuttuk bir iki tane, bilmiyorum artık. Yakalanırım diye şey yaptım ama burada kaldı mı bir tane yoksa? Orayı gösterdiğine göre kaldı.
So, you claim the victim was killed while you were in his shop, correct?
Yani oradayken öldürüldüğünü mü söylüyorsunuz?
Yes, he went to get something in his office. A few minutes later, I went in to see if he was okay.
Kendi ofisinde bir şeyler yapıyordu. Birkaç dakika sonra iyi olup olmadığına baktım ve onu gördüm.
That's when I found him.
You should have called the police immediately, Mister Shelby.
Polisi hemen aramalıydınız Bay Shelby.
Would have saved us dragging your ass down here.
Listen, we had nothing to do with his murder.
Dinleyin, bu cinayetle ilgili yapacak bir şeyimiz yok.
We were only there by coincidence. I just wanted to spare myself a few hours declaring I didn't see anything to a police officer.
Sadece birkaç dakikamı orada geçirmek istedim.
P I or not, Mister Shelby, don't leave town.
Şehirden ayrılmayın.
And if you end up next door to any more dead bodies, remember to call us.
Bir daha böyle ölü vücutlar bulursan, ölü insanlar, haber vermeyi unut-, unutma dedi.
Okay?
Well, well, Scott Shelby.
İyi, Scott Shelby.
You in trouble again?
Yeniden başım belada mı?
Wrong time, wrong place.
Yanlış zaman yanlış yer.
You know what it's like.
Nasıl olduğunu bilirsin.
Don't sweat it. I'll take care of it.
Terleme. Ben
For old time's sake.
Thanks, Carter.
icabına bakarım. Eski zamanların hatırına.
I owe you one.
Teşekkürler Carter. Sana borçluyum.
You on to anything at the moment?
Bir şey üzerinde misin şu anda diyor.
Well, I got some ideas.
Sana, e, bazı fikirlerim var.
Nothing concrete.
Well, if it goes beyond the idea stage, you'd tell me about it, wouldn't you, Scott?
Eğer düşündüğün bir şeyler varsa bana söylerdin değil mi Scott?
Sure.
Tabii.
Where are we going?
Nereye gidiyoruz?
I'm taking you home. This is getting way too dangerous.
Seni eve götürüyorum. Bu gittikçe tehlikeli olmaya başladı.
No way. We're partners, remember?
Yolu yok.
We had a deal.
Biz arkadaşız, hatırladın mı?
Listen, Lauren, I know you want to find the killer, but you're not helping me by putting yourself in danger.
Dinle Lauren. Katil bulmak istediğimi biliyorum ama seni tehlikeye sokamam diyor.
I'm not a child.
Ben çocuk değilim.
I know what I have to do.
Ne yapmam gerektiğini biliyorum.
I've got to find my son's killer. You're not gonna stop me.
Oğlumun katillerini bulmam lazım ve durdurmam lazım.
Well, then you can find him without me. I refuse to be responsible for anything that goes wrong.
O zaman bensiz bul. Yanlış bir şey git, yani yanlış olsun istemiyorum. Bir şeyler yanlış gitsin istemiyorum.
Stop the fucking car!
Hemen arabayı durdur. Ne yapıyorsun be kadın? Az daha çarpacaktık yani.
If you're not gonna help me find the bastard who killed my son, I'll do it on my own.
Eğer yardım etmeyeceksen bana öldürülen oğlum için kendim yaparım dedi herhalde.
This girl's stubborn as a mule. She doesn't let up, with or without me.
Çok inatçı. Benle veya bensiz.
I can't just leave her like that.
Onu bu şekilde bırakamam.
She'd do anything to find the guy who killed her son. Such an idiot. I better catch up with her. Crap, I have no choice. I guess I'm doing this to protect her. It's all my fault. I should never have let her come with me.
Asla benimle gelmesine izin vermemeliydim falan filan. Düşüncelerini bayağı bir
Lauren!
aktardı.
I miss him.
Onu özledim. Onu çok özledim.
I miss him so much.
Onu ellerimde, kucağımda yani tutabilmek adına her şeyi yapardım.
Do anything to hold him once again in my arms.
Bir kez daha tutabilmek için.
I'm sorry. I, I shouldn't have talked to you like that.
Üzgünüm. Bu şekilde konuşmamalıydım seninle.
It's just that I wouldn't want to see you get hurt.
Sadece sadece incindiğini görmek istemedim. Grafikler çok iyi ya. O kadar eski eskimesine rağmen oyunun çok iyi. Tabii ben iki K'da oynuyorum arkadaşlar şu an. Ama siz Full H D olarak izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Heavy Rain tüm hızıyla devam ediyor. Bir sonraki bölümde görüyorsunuz Ethan'la oynayacağız. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum ve belli ki heyecanlı bir bölüm bizi bekliyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.